Selam YouTube. Bugün sizi kimsenin hayal bile edemeyeceği bir maceranın tam ortasına bırakıyoruz. Hazır mısınız? Çünkü bu hikayede Nasrettin Hoca Marvel kahramanlarıyla buluşuyor. Ama bekleyin, bildiğiniz o bilge, yaşlı hocayı unutun. Karşınızda genç, gözü pek ve macera dolu bir Nasrettin Hoca var. Henüz fıkralarıyla değil, cesaretiyle nam salmış bir delikanlı. Hikayemiz hocanın sakin köyünde başlıyor. Her şey yolunda giderken geçmişin gölgeleri bir anda geri dönüyor. Yıllar önce hocanın yardım ettiği, sonra sırra kadem basan eski dostu Ali köye geri dönüyor. Ancak bu dönüş eski günleri yad etmek için değil. Ali artık o masum çocuk değil, karanlık yollara sapmış, gözlerinde tehlikeli bir parıltı taşıyan bir düşman. Hocanın karşısına dikildiğinde dostluğun yerini soğuk bir gerilimin aldığını anlıyoruz. Ali'nin amacı ne? Neden hocaya düşman kesildi? Bu sorular köyün üzerine bir karabasan gibi çöküyor. Tam bu karmaşanın ortasında sahneye gizemli bir karakter çıkıyor. Selin. Sırlı bakışları, her hareketinde sakladığı bir bilmeceyle Selin adeta gölgelerin içinden beliriyor. Hocaya yaklaşıyor ve Ali'nin karanlık planları hakkında fısıldıyor. Yaklaşan büyük bir tehlikeden bahsediyor. Öyle bir tehlike ki tüm köyün kaderini değiştirebilir. Ama Selin'in de kendi sırları var. Ona ne kadar güvenilebilir? Dost mu yoksa bu oyunun başka bir parçası mı? Hoca bir yandan eski dostunun ihanetiyle sarsılırken diğer yandan bu gizemli kadının ipuçları arasında bir yol bulmaya çalışıyor. İşte tam o anda gökyüzü yarılıyor ve işler tamamen çığırından çıkıyor. Zamanın dokusunda hissettikleri bir anormallik evrenin en güçlü koruyucularını bu küçük Anadolu köyüne çekiyor. Ağlarını sallayarak binaların arasına süzülen Spider-Man, çekicini kudretle savuran Thor ve mistik sanatların efendisi Doctor Strange. Evet, yanlış duymadınız. Marvel kahramanları bu beklenmedik tehdidin merkezine, yani hocanın köyüne iniyorlar. Doctor Strange zamanın akışındaki bu bozulmanın kaynağının Ali'nin planları olduğunu anlıyor. Thor, yaklaşan yıkımın gücünü hissediyor. Spider-Man ise her zamanki esprili ama bir o kadar da sorumlu haliyle masum insanları korumak için hazır. Artık denklem belli. Genç Nasrettin Hoca, gizemli güzel Selin, Spider-Man, Thor ve Doctor Strange. Hepsi eski bir dostun başlattığı ve tüm dünyayı etkileyebilecek bu karanlık planı durdurmak için bir araya gelmek zorunda. İlk bölüm tam burada nefes kesen bir noktada sona eriyor. Hoca hayatının en büyük sınavıyla karşı karşıya. Eski dostuyla yüzleşecek, yeni ve gizemli bir müttefike güvenip güvenemeyeceğine karar verecek ve hiç tanımadığı bambaşka dünyalardan gelen kahramanlarla omuz omuza savaşacak. Bu inanılmaz ittifak Ali'nin karanlığını durdurabilecek mi? Selin'in sakladığı sırlar ne?
Tüm bu soruların cevabı ve çok daha fazlası maceramızın devamında gizli. Bu efsanevi başlangıcı kaçırmayın. Hikayenin devamında neler olacağını ilk siz öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda teorilerinizi bizimle paylaşın. Sizce bu ekip Ali'yi nasıl durduracak? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.